Zeynep'le Her Şey Dahil'den herkese merhaba. Bu videoda yağ yaktıran, ödem attıran mucize kiraz sapı çayını hazırlıyorum. İlk olarak kirazların sap kısımlarını şöyle bir süzgecin içerisine alıyorum ve kiraz saplarını yıkıyorum. Yıkadıktan sonra da ve şöyle bir tepsinin üzerine kağıt havlu alıyorum ve kiraz saplarını kağıt havlunun üzerine seriyorum. 2-3 gün kadar gölge bir ortamda kiraz saplarını kurutuyorum. Kiraz sapı çayı ödem attırıcı özelliği sayesinde kilo vermeye yardımcı oluyor. Vücudun toksinlerden arınmasını sağlıyor ve böbrekleri temizliyor. Kiraz faydalı. Kirazın sapı da çok faydalı. Saplarını atmıyoruz ve bu şekilde şifasından faydalanıyoruz. Evet, 2-3 gün kadar kiraz saplarını kuruttum gördüğünüz gibi. Ve şöyle de bir kavanozun içerisine aldım. Kışın da çayını yapıp içebiliriz bu şekilde saklayarak. Şimdi de çayı nasıl demleniyor ona geçiyorum. Şöyle bir kupanın içerisine 15-20 tane kadar kiraz sapını alıyorum ve üzerine kaynatmış olduğum suyu ilave ediyorum. Ve kupanın kapağını kapatıyorum ve 5 dakika kadar bu şekilde demlenmeye bırakıyorum. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz bana destek olmak için yorum bölümüne yorum bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve şimdi 5 dakika kadar demlemiş olduğum çayın kapağını açıyorum ve içindeki kiraz saplarını çıkartıyorum. Çayı aç karnına içiyoruz. Hamilelerin kullanmaması gerekiyor. Günde bir fincandan fazla da tüketmememiz gerekiyor. Tadı da fena değil, içilebilir bir çay. Deneyecek olanlara şifa olsun diyorum. Benden şimdilik bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.